Köyden e, bir dünya malzeme alıyorsun sırtına. O da yol yokken yaptılar orayı.
Yol yokken buralara bu
Gelip çıkıyorlar buraya. Çocuklar burada çalışıyorlar, emek veriyorlar. Ama e, bazı insanlarımız ne yapıyor? Geliyor işte onun önünde resim çekiliyor. Başka bir şey yapmıyor.
hatıra
Evet. Çok sağ olsunlar. Güzel olmuş. Pelitlik böyle bir yer. Hepimizin özlemini çektiği, hep uzaktan seyrettiğimiz bir yer. Hep sitemizden mesaj atıyorlar. Pelitlik, Pelitlik, bir gidebilsek, bir görebilsek. İşte biz onların yerine geziyoruz, görüyoruz.
size gösterebilmek amaçlı.
Biz de onlara e, izletmek için de çekimler de yapıyoruz. Elimizden gelen neyse onu sağlamaya çalışıyoruz. Tabii ki insan gelip gezince görüyor, bazı şeylerin özlemini çekiyor. Biz şimdi geldik samaver çayı demledik. Kara çaydan bulamadık. <laughs> Evdeki çaydanları da karartamadık.
Ama ne yapıp
Yapıp o yolu buraya ulaştırmak lazım. Yani orada kalmamalı. Yani o aşağıdaki düzlükten yukarı yeniden buraya bir artık etüt mi yapılır, ne yapılır, o yolun Allah Allah kayalarına geçip bir virajdan buraya dönmesi lazım. O şekliyle bile buraya çıksa çok aşırı derecede dik. Biz çıkamadık yani.
Dik.
Zor çıktık. E, o yolun bir daha elden geçirilmesi lazım. Asıl lazım arabanla gelip çekmen lazım arabanı ki getirmiş olduğun malzemeni, biberini de rahat bir şekilde kullanabilesin.
Ne gel düzlüğe. Evet. Malzemeyi de rahat rahat taşıyabilirsin.
Biz ne yaptık gördün, ne çilelerle çıktık oradan yukarı.
Evet.
Sünger yatak getirdik ki yatalım, rahat edelim ama onu buraya çıkarmak da zor olursa yapılır diye düşünüyorum. Hayırlısı olsun. Buraya kadar geldi ya, artık bundan sonrası olur. İyi kötü. E, katkı sağlayanlardan Allah razı olsun diyelim.
Evet.
Emek yani, bunlar emek isteyen işler.
Evet, Pelitlik tabii burası çok hoş, çok güzel bir yer. Manzara süper, hava falan her şey çok güzel.
Yol da vuruldu. Allah razı olsun sebep olanlara. Ondan sonra bak burada ısırganlar var ya çavuş.
Evet.
Isırganların dibine ola ki <clears throat> sen falan olursan bence dozer buraya yukarı çıktığında ısırganların dibinden şu başa kadar şöyle bir bıçak atması lazım ki orada su var.
Su. Su çıkar buradan.
Aşağı inmektense buradaki suyu toplayıp buradaki suyu almak lazım. Çünkü ısırgan olduğu yer, ısırgan nerede oluyor? Suyun olduğu yerde. Yani suyun yeşerdiği yerde oluyor bence. Oraya bir e, dozere bıçak attırmak lazım.
Yani orada yeşerti var mı diyorsunuz?
Ben, yani yeşerti olmasa bak şimdi buraya mesela sen takip et, devam gel.
Var var.
Yani veya gelen insanlara sor. Orası devamlı böyle hat boyu yeşerir orası. Bak şu şey alt taraf. Orası öyle boydan boya yeşerir orası.
En kurak zamanda bile oraya yeşermiştir.
Yani tabii devamlı oranın otu da gür olur.
<clears throat> Biz biraz uğraştık ama çıkaramadık.
İzlediklerinden sonra biraz da mıntıka temizliğine böyle dikkat etseler daha iyi olur.
Ne o
Tabii çevre temizliği çok önemli.
Her taraf poşet.
Yani burada yiyoruz, sonuçta hepimiz insanız.
Tavuk yemişler, atmışlar pisliğini, şeyini, o içindeki o plastiğini.
Tabii.
Onları temizleseler daha iyi olur. Çünkü beş sene sonra burayı bulamayız bu şekilde olur.
Yapmak lazım. Bence bu iki yüz litrelik varillerden demir varil bir tane koyup da bir yangın sahası yapıp da o pisliği onun içerisine atıp orada yakıp da buradaki pisliği tabii yani çünkü
gitmek değil mi? Şimdi hep ben de düşünüyorum, alıp gitse nereye götürse, buradan alsa başka bir
Atıl bir yer oluşturmak lazım.
hiçbir yere götüremez.
yere atacak.
En güzeli gelirken buraya bir tane varil getireceğiz. iki yüz litrelik varil. Üstten açacağız. Sağdan yanlarından biraz bir, bir, birkaç tane delikle beraber. Bütün pisliği içine atacaksın, tutuşturacaksın, yanıp gidecek.
Ya şu ortaya koyacaksın, yakıp geçip gideceksin tabii.
Başka türlü yani tabii yakıp gideceksin. Çünkü plastik öyle bir şey ki burada bir yere de gömsen yarın affedersin kedi köpek gelecek, eşeleyecek kokusunu bir daha çıkaracak, bir daha rezillik olacak.
Gelen arkadaşlar bir de şu çamların göğüslerini böyle bizim tabirimizde grobüyle yağlamasınlar.
Bence tamam. Eğer kim çıkıp orada yatacaksa gelmeden bir Dundarlı'ya uğrayıp Dundar'dan bir bilet alması lazım.
Evet.
Orası yani babasının şeyi değil, çiftliği değil. Gideyim orada yatayım yani.
Ama şimdi kardeş siz şimdi dun, tamam bak şimdi bak Dundarlı olarak dun,
Oraya bir bilet rezervasyonu yapacak bir rezerve etmesi lazım. Yukarı müsait mi? Çıkabilir mi? Çıkamaz mı? Yani
ama Dundarlı olarak bir hizmet yaptınız, köye sundunuz yani artık daha bunun
yani tamam ilk, ilk, ilk sefere
Şimdi şöyle de
sahiplenmenin bir anlamı yok.
Dundarlar yaptı.
diyebilirsin.
O da gelirken haber etsin abi.
Dundarlı'dan biri kalmadı burada zaten.
He, Dundar <laughs> o da doğru.
<laughs> O da doğru yani.
Dundarlılardan da kimse kalmadığına göre.
Burası küçük. E biz müsaitse yazına burada birkaç gün duracağız.
Yani rez,
Ona müsaade ederseler
bilet rezervsiz yukarıya çıkmıyor. Çünkü yukarısı <laughs> burası turistik bir tesis oldu artık yani. <laughs> Turistik tesis oldu.
Evet. Güzel oldu. Allah razı olsun.
Evet, evet.
Gerçekten güzel oldu.
yapandan da, yaşatmaya çalışandan da herkesten Allah razı olsun.
Emeği geçen herkesten, gelenden, gidenden.
Tutam yar elinden tutam, çıkam dağlara, dağlara. Vay. Ağam ey, şahım ey, eyvah ey.
Olan bir yar eli bülbül, inem bağlara, bağlara vay. Ağam ey şahım ey, eyvah ey. Ağam ey şahım ey, eyvah ey. Emrah der ki bugünümdür, arşa çıkan tütünümdür ey. Ağam ey şahım ey, eyvah ey. Yâre gidecek günümdür, düşem yollara, yollara. Ağam ey şahım ey, eyvah.